Bu tatlı tatlı uyuyuşa bir bakıver. Annelerin yanına yattı beşi bir yerde. Hı. Ha tatlım. Ha. Hepsi annesine bir yerde yiyor bak. Şunun kafası değiyor. Şunların bir bak bana burada nasıl bakıyor. Şu bir yandan emiyor, bir yandan uyuyor. Bu da kuyruğuna yaslanmış. Ah. Yavrularım benim. Tabii soba yanıyor. Sobanın yanında sıcak. Hepsi böyle yayıldılar. <laughs> Bunları seyretmek, film seyretmekten zevkli. Heh. Heh. Bir bakıver, yüzünü yumuşak bakıver. Kardeşin üstüne yastık mı lan kardeşin senin? Kardeşin emiyor. Bu da kafasını onun üstüne koymuş. Ah. Korsan. Korsan nerede? Korsan da kapının orada yatıyor. Oğlum. Ne yapıyorsun sen orada yalnız? He koçum benim. Benim korsanım bu geçen senenin yavrusu. Bu korsanım. Konuşur benimle bu. Ne yapıyorsun oğlum? Hmm. Oh. Ne? Tavşan gibi bir bak bir bak bir bak ver tüylerini bir bak ver bir bak. Heh. Gel. Gel oğlum. Gel ikimiz yatalım gel. Yatmayacağım. Tamam. Tamam hadi. Tamam o zaman. Ben gidiyorum ama gelirsin sen. Sabah namazında kaldırır beni bu. Her sabah güneş doğmadan gelir. Yalar kafasını sokar uyarır beni bu. İlla ki kalkacaksın. Sıkıysa kalkma. Değil mi oğlum? He? Korsan. Konuşuver bir oğlum. He? Koçum benim bir yaşında bu. Hay maşallah. Tamam. He. Ah. Kardeşlerin yatıyor. He. Gel, gel yemek ye bak. Bak size tavuk suyu, maması, suyu, yemekleri özel. Haftada beş kilo çorbalık alıyorum bunlara böyle pişirtip. Heh. Bak ne güzel yiyor benim oğlum.
Ha, afiyet olsun. Sultan, yavrum sütü var bak, tombiş tombiş. Aferin benim kızıma. Annelerin annesi bu. Benim kızım. Heh. Bunlara isim bulamadım, isim koymadım daha. Heh. Heh. Ne oldu oğlum? Heh, sen de konuşacak mısın abin gibi? Aferin yavruma benim. Heh. Tamam hadi, rahatsız oldu flaşın ışığından. Heh. Duydun mu oğlum? Heh. Sen ne üstün sararmış senin. Seni yarın banyo yaptırayım ben. Heh. Yarın yıkanalım mı lan? Heh. İyice o kadar işte. Hadi bakalım. Gute Nacht.